Getting using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videoda sizden gelen soruları cevaplayacağım. Sizin bana soru sormanızı istedim ve bu sorular tesettürle alakalıydı. Şal bağlama videosu çok fazla isteniyordu videolarımın altında. Aynı zamanda ne zaman kapandığım, nasıl kapandığım çok fazla soruluyordu. Aslında bundan önceki normal soru cevap videolarımda bu tarz soruları cevaplıyordum ama sadece buna özel bir video çekmek istedim. Biliyorum aranızda tesettüre girmek isteyen çok kişi var ama buna cesaret edemeyen de var bir o kadar. O yüzden belki bu video sizler için yararlı olabilir diye düşündüm. İlk önce birazcık kendimden bahsetmek istiyorum. Kişisel olarak bana sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Ben 7. sınıfın ilk döneminde kapandım arkadaşlar. Okulların kapanmasına yaklaşık 2 ay falan kalmıştı sanırım. Yani aslında sonları değil de ilk dönemin ortalarına doğru diyebilirim. 11 Kasım 2016 tarihiydi. Ve ben aslında 5. sınıftayken de böyle bir maceraya girişmiştim ama sonra yapamadığımı fark etmiştim. Çünkü gerçekten çok küçüktüm. Aslında şöyle bir şey olmuştu. Biz sınıftaki kızlarla birlikte yaklaşık bir 5 kişi falan bir anda böyle kapanmaya karar vermiştik. Bir anlık hevesle öyle bir şey yaptığımızı ve sonradan yapamadığımızı fark etmiştik. Aramızdan birkaç kişi sonradan tekrar açılmaya karar vermişti ve ben bu kararı verirken gerçekten çok zorlandım. Hatta benim o zamanlar 4. sınıfa kadar böyle gittiğim bir Kur'an kursu tarzı bir yer vardı. Ve oradaki öğretmenime sormuştum hani ben yapamıyorum, açılsam bir sıkıntı olur mu diye. Çünkü gerçekten çok zor durumda hissetmiştim kendimi. Daha sonra öğretmenimle biraz konuştuktan sonra açılmaya karar verdim. Zaten bir haftaya da daha az sürmüştü sanırım. Sonra 7. sınıfın ilk döneminin ortalarına doğru bir daha kapandım ve o zamandan beri kapalıyım arkadaşlar. Bence tesettür gerçekten çok güzel bir şey. İnsan özel olduğunu hissediyor ilk başta. Ama tabii ki tesettürlü olanlar ve olmayanlar arasında da bir fark gütmüyorum. Yani onlara karşı aynı davranılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hepimiz insanız. Bazılarımızın kararları değişik olabilir. Bunu yargılamıyorum ve tesettürlü insanların yargılanmasını da hoş bulmuyorum. Çünkü son zamanlarda böyle mesela EBA'da eğitim veren tesettürlü bir öğretmen vardı ve onun hakkında bir televizyon programında gerçekten çok kötü yorum yapan bir sunucu vardı. Ve o videoyu hani çok fazla kişi paylaştı. Ben de paylaştım zaten ama o videoyu görünce gerçekten inanamadım. Hala kadınları bu şekilde ikiye bölen bir zihniyetin olması gerçekten bizim açımızdan çok kötü bir şey. Çünkü artık bu toplumumuza oturması gereken bir şey bence. Kendimle alakalı sorulardan devam edecek olursam kapanma sürecimi çok fazla merak etmişsiniz. Aslında süreçten az çok bahsettim ama bu süreçte hani aile baskısının olup olmadığını soran da çok fazla kişi olmuş. Benim ailem bana asla baskı yapmadı arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey söyleyebilirim size. Onlar bana küçüklüğümden beri verebilecekleri en güzel şeyleri veriyorlar. Küçüklüğümde köyde büyümüştüm yaklaşık bir 4 yaşına kadar. 4 yaşından sonra ise İstanbul'da kreşe başlamıştım. Ama yaz tatillerim yine buraya gidip gelmekle geçiyordu ve buraya ben her geldiğimde 3 ay boyunca burada camimizde Kur'an kursuna gidiyordum ya da hani o tarz şeylere katılıyordum yani.
Küçüklüğümden beri böyle şeylere yatkın alıştırıldım ve hani bu insanın birazcık da içinde olması gereken bir şey diye düşünüyorum. Kapanma sürecimden biraz daha detaylı bahsetmek istiyorum aslında. Ben 7. sınıfa başladığımda diyordum. Yani aslında ilk başta dershaneye gidiyordum ama dershanenin ortamını pek samimi bulmadığım için gerçekten çok böyle istemeyerek gidiyordum. Hatta sabahları ağlayarak gittiğimi bile hatırlıyorum. Dershanede hiç arkadaşım yoktu ya da gittiğim dershaneyi de pek beğenmiyordum açıkçası. İşte sınavına hazırlanma sürecinde orayı tercih etmeyeceğim ama ismini vermeyeyim arkadaşlar. Kötü bir dershane olduğunu düşünüyorum hala. Sonra benim oturduğum yerdeki merkez camiinde bir kurs vardı. Hem adab, muaşeret ve Kur'an-ı Kerim dersleri görüyorduk. Haftada 10 saat ders görüyorduk ve 2 saatimiz bunlardan ibaret. Geriye kalan 8 saat ise okuldaki derslerimizi görüyorduk. 7. sınıfta bu şekildeydi. 8. sınıfta ise bize takviye olarak hafta içi de ders vermeye başlamışlardı. LGS sürecine orada hazırlandım ve gerçekten oradaki insanlar olsun, oradaki arkadaşlarım olsun hepsini teker teker çok çok seviyorum. Hepsi benim için ayrı bir yerde. Gerçekten o kurstan çok memnunum. Hatta şu an bile olsa şu an bile giderim yani. Lise için eğitim vermiyorlar. Sadece ortaokula veriyorlar ama gerçekten o kadar sevdiğim, o kadar sıcak bulduğum bir yerdi ki anlatamam size. Camiye girebilmek için de tesettürlenmemiz gerekiyordu doğal olarak da. Hatta namazlarımızı falan da kılıyorduk orada birlikte. Ben oraya gitmek istediğimde tesettürlü değildim ve hani bana şey çok saçma gelmişti. Hani kendime şey demiştim. Oraya gideceksin, tesettürleneceksin, dışarı çıkacaksın, tekrar açık olacaksın. Aslında bunu düşününce tuhaf bulmuştum ve demiştim ki tesettürlenmeye karar verdiğimde oraya gitmek için kendime izin vereceğim. Orayı çok seviyordum gerçekten. Ve hani kendime böyle bir şart koymuştum. Artık tesettüre girmem de gerekiyordu. Kendi kendime demiştim ki eğer tesettüre girersen sana ödül olarak oraya gitmeyi sunacağım. Hayatım boyunca gerçekten kendime kurallar koymayı çok sevmiş bir insanımdır. Ve gerçekten bu yöntemi kullanınca da bazı şeyler işe yarıyor arkadaşlar. Bunun üzerinden bir hafta geçtikten sonra ben tesettürlenmeye karar verdim. Buna bence karar verebilmeniz arkadaş çevrenizden de kaynaklı. Çünkü benim arkadaş çevremde biz 4 yakın arkadaştık. İkisi tesettürlüydü. Ben ve bir arkadaşım daha tesettürlü değildik. Ve onların hani beni teşvik etmesiyle birazcık daha oldu. Bir gün hatta bir arkadaşımın evine gittim ve hani bu konuyu konuşuyordum. O arkadaşım da 5. sınıftan beri oradaki eğitime gidiyordu, camideki eğitime. Ve şöyle bir şey olmuştu. Ben demiştim ki ona ben kursa gelmek istiyorum ama önce kendime şart koydum, tesettüre girmek istiyorum diye. Daha sonra o demişti ki hadi gel bir deneyelim, nasıl olacak, sana yakışacak mı? Sonra denemiştik ve ben denedikten sonra tesettürlenmeye karar verdim. Hatta oradan çıktıktan sonra eve tesettürlü geldim ve anneme babama dedim ki ben tesettürlenmeye karar verdim. Hadi alışveriş yapmaya gidelim birlikte. <laughs> Daha sonra annemler çok mutlu oldu gerçekten. Sonra bir şeyler almaya gittik bana çünkü o zaman giyebileceğim kıyafetler uygun değildi pek tesettüre. Gerçekten çok güzel bir deneyimdi bence ve gerçekten o günü hatırladıkça böyle gülümsüyorum. Hiç açılmak istedin mi diye bir soru gelmiş arkadaşlar. Bazen böyle kendime baktığımda evde sürekli başörtüyle dolaşmıyorum ya da şalla dolaşmıyorum. Bunu da çok fazla sormuştunuz.
Ve kendime baktığımda, aynaya baktığımda hani güzel olduğumu düşünüyorum bir şekilde ve hani <laughs> aklımdan bir an öyle bir şey geçiyor. Ama gerçekten o kadar büyük bir sorumluluk içerisinde olduğumu hissediyorum ki gerçekten böyle hadi ben açılayım gibi bir şey demedim ama acaba açık olsaydım nasıl olurdu diye düşünmüyor değilim arkadaşlar. Aslında eskiden böyle şeyleri daha çok düşünüyordum yani ilk kapandığım zamanlarda. Ama şu an öyle şeyler olmuyor. Bazen bir elbise görüyorum internette. Aa diyorum açık olsaydım bunu giyerdim ama şu an giyemem. Yani öyle şeyler düşünüyorum az çok. Yani bunu sanırım herkes düşünüyordur diye düşünüyorum. Ama şöyle de bir şey var arkadaşlar. Tesettürler için de çok güzel kıyafetler var günümüzde. Ve gerçekten hani bazı şeyler ölçülemeyecek kadar değerli. Bunlardan biri tesettür. Gerçekten kıyafetlerle ölçülemeyecek kadar değerli bence. Ya da açık halinizle ölçülemeyecek kadar. Çünkü zaten siz haliniz daha güzel olduğu için kendinizi saklamak için tesettüre giriyorsunuz. Ve hani bu şekilde düşünmemin bunları düşündükçe yanlış olduğunu fark ettim. Az çok aklınızda öyle bir şeyler varsa hani acaba açılsam nasıl olur diye tesettürlüyseniz bunlar size birazcık yardımcı olmuştur arkadaşlar. Zaten güzelliğimizi saklamak için tesettürlüyüz. O yüzden gerçekten aklınızdan böyle şeyler geçmesin. Zor bir süreç ve destek alınması gereken bir süreç olduğunu düşünüyorum ben. Eğer aklınızdan böyle şeyler geçiyorsa. Ve bazen tek hissediyorsanız. Sınıfımızda tesettürlü olan kişiler olup olmadığını soran da çok fazla olmuş arkadaşlar. Sınıfımızda 3 kişi tesettürlüyüz. 9. sınıfta başladığımızda 2 kişiydik. Ve ben yanımda oturan sıra arkadaşımı da teşvik ettim biraz. Artık 3 kişiyiz. <laughs> Gerçekten o da çok mutlu ve bilmiyorum ya, gerçekten arkadaş çevresi çok önemli. Biraz teşvik olmak çok önemli. Gerçekten aklınıza böyle bir şey yattıysa yani çok fazla düşünmeden ben tesettürlenmenizi öneririm. Çünkü gerçekten çok fazla düşündükçe hani ben şunu giyemeyeceğim, ben bunu yapamayacağım, şunlardan mahrum kalacağım diye düşündükçe insanın kafası karışıyor. Yani bu dünyada bir şeylerden mahrum kalmak öbür dünyada size çok şey kazandırabilir arkadaşlar. Bunları göz önünde bulundurun lütfen. Şimdi böyle söyledim diye hani şöyle düşünenler de olabilir. Benim aklıma yatıyor ama tam olarak hazır değilim. Kapansam tekrar açılabilirim yani öyle düşünüyorum. O yüzden hani hemen karar vermek istemiyorum. Biraz daha düşünmek istiyorum diyenler de olabilir. Ama ben şuna inanıyorum. Gerçekten düşündükçe hani aklınızı karıştıran çok fazla şey olacak. Bu şeytanın verdiği vesveselerden dolayı da olabilir. Sizin önceki yaşamınızdan dolayı da olabilir. Yani en basitinden bir örnek vereceğim. Denizde bikini giyememek mesela. Mesela artık şort giyememek. Ben tesettürden önceki hayatımda da şort giyen ya da denizde bikini giyen ya da açık kıyafetler giyen bir insan değildim. Bu benden kaynaklı bir şeydi. Hani kimse beni zorlamıyordu bunun için. Biraz daha uzun şeyler giymenin, kapalı şeyler giymenin doğru olduğunu düşünüyordum ve aslında böyle nasıl söyleyeyim çekiniyordum yani dar şeyler, çok dar şeyler giymeye. Zaten böyle bir şeyseniz sizi çok zorlayacağını düşünmüyorum ama öbür türlüyseniz ve içinizde gerçekten kapanma isteği varsa çok fazla düşünmeden ben kapanmanızı öneririm. Dediğim gibi aklınızı çok fazla karıştırmamanızı öneririm. Bu konular hakkında bilgi sahibi olan birilerinden de hani yardım alabilirsiniz. Ben kafam karıştığı dönemlerde hala mesela Kur'an kursundaki öğretmenime yazarım. Camideki adab muaşeret öğretmenime yazarım. Hani gerçekten sağ olsunlar çok iyi insanlar.
Ve kafam karıştığında her seferinde onlara giderim. Çevrenizde böyle insanlar varsa onlardan destek alabilirsiniz. Ya da bana mesaj atabilirsiniz. Çünkü gerçekten böyle bir durumda yalnız kalmanızı istemem. Şu şekilde sorular çok fazla gelmiş arkadaşlar. Tesettürünün doğru olduğunu düşünüyor musun? Ya da sence pantolon tesettüre uygun mu? Ne kadar tesettürlü olduğunu düşünüyorsun? Tesettür sadece kadınlar için midir? Hani bu tarz çok fazla soru gelmişti. Şu an hani hepsini çok fazla hatırlayamıyorum ama kalan kadarıyla bu şekilde sorular çok vardı. Bunların zaten dinimizde yazılmış kuralları var. Hani bir sınır çizgisi var arkadaşlar. Ben şu kadar tesettürlü olduğumu düşünüyorum ya da ben en iyisini yaptığımı düşünüyorum ya da ben en kötüsünü yaptığımı düşünüyorum gibi şeyler söylemek istemiyorum burada. Çünkü pantolonun mesela uygunluk derecesi dinimizde zaten söylenilmiş bize, emredilmiş, sınırları çizilmiş. O yüzden bu tarz soruları cevaplamayacağım. Bunlar hakkında ayetler var, onlara bakabilirsiniz ya da güvenli kişilerin yazdığı çeşitli kitaplar okuyabilirsiniz. Ve şöyle bir soru daha vardı. Sence kaç yaşında kapanmak uygundur gibi bir soru daha vardı arkadaşlar. Bu da az önce bahsettiğim şeye giriyor aslında. Hatta düşününce hani demiştiniz ya, hiç açılmayı düşündün mü? Bazen böyle artılarını eksilerini düşündükçe gerçekten artıları daha fazla geliyor. Daha ağır basıyor aklımda onları teraziye koydukça. O yüzden gerçekten memnunum. Hiçbir zaman pişman olmadım. Yazın zorlanıp zorlanmadığımı soranlar olmuş arkadaşlar. Sıcak olduğundan dolayı hani zorlanılıyormuş gibi gözükülse de ben şöyle bir şey düşünüyorum. Hani koyu renkler tercih edilmediği sürece ya da çok kalın kıyafetler tercih edilmediği sürece, çok kalın kumaşlı şallar ya da başörtüler tercih edilmediği sürece ben yazın çok da zor olmadığını düşünüyorum. Zaten onun gücünü kuvvetini Allah veriyor diye düşünüyorum. O yüzden hani ben yazın çok zorlanıyorum kışa göre gibi bir şey söyleyemem sizlere. Kapanmadan önce bunu ben çok düşünüyordum. Hani zorlanır mıyım, hani ne yapmalıyım falan gibisinden. Ama öyle düşünmeyin. Gerçekten onun gücünü kuvvetini buluyorsunuz kendinizde. Kıyafet alınırken neye dikkat edilmesi gerektiğini de çok sormuşsunuz. Aslında ben uzun şeyleri tercih ediyorum ve genel olarak bol şeyleri tercih ediyorum. Ve şunu soran da çok olmuştu arkadaşlar. Şalını nasıl yapıyorsun? Şal bağlama videosu çek diye. Şalımı çok da değişik yapmıyorum aslında. Hani normal bağlıyorum buradan ve sonra arkadan doluyorum ya da başka yaptığım modeller var mesela. Bu taraftan uzun bırakıyorum, buradan kısa bırakıyorum, buradan böyle doluyorum kafamın etrafından gibi şeyler. Ya da direkt burası kısa burası uzunken bunu buradan bu tarafa atıyorum, ikisi eşitleniyor gibi modeller. Hem üzerinde gösterebileceğim bir model yok şu anda. Hem de çok değişik yaptığımı düşünmüyorum. Umarım anlattıklarımdan az çok bir şeyler anlayabilmişsinizdir. Topuzumu yaparken de topuz tokası kullanıyorum ama bırakmam lazım topuz yapmayı. Gerçekten bu süreç de çok zor bir süreç. Bırakırsam bunun hakkında da bir video çekmek isterim sizlere, teşvik olmanız açısından. Aklınıza takılan bir şey olursa, bir sıkıntınız olursa, konuşmak isterseniz biriyle kesinlikle bana yazabilirsiniz. Instagram adresimi zaten açıklama kutusuna bıraktım. Ekrana da yazmışımdır. Sizleri çok çok seviyorum. Başka sorularınız varsa bu videonun altına bırakın. Bu videonun ikincisini de belki çekebiliriz sizlerle birlikte. O zaman bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job. Did.